Merhaba arkadaşlar, ben Sayit Atik. Arkadaşlar bu sohbetimizde üç durumdan bahsedeceğiz. bir. Yangın. iki. Y K S yerleştirme sonuçlarının bize verdiği mesaj. üç. Tercih yaparken yarın tercihler başlıyor. Nelere dikkat etmeniz lazım bununla ilgili. Arkadaşlar demagojik olarak yaklaşmayacağım. Perşembe günü saat bir buçuğa kadar bekledim. Bir buçukta ayrıldım ama cumartesi günü benim beklediğim mahallenin komşusu olan mahallede evler yandı. Bir zıtlıklar ülkesinde yaşıyoruz arkadaşlar. Zıtlıklar dünyasında yaşıyoruz. Ormanlarından yaş kesenin başını keserim diyen Fatih Sultan Mehmet'in torunları iken ormanlara, ağaçlara, canlılara acımadan ateş atabilen yaratıkların bulunduğu bir dünyada kendisine kurşun atıldığında Allah'ın verdiği canı ancak Allah alır diyen Turgut Özal'ın torunları iken bir iki kişi çıkabiliyor. Konya Meram'da yedi tane cana kurşun sıkabiliyor. Çok derine girmeden arkadaşlar haberlerde izlersiniz. Çardak benim köyümdür. Hala yanıyor. Oradaki karıncalara acımadılar mı? Salyangozlara, kertenkelelere acımadılar mı? Biz iyi manada kullanmayız ama o ormanda yanan domuzlara inlemelerine acımadılar mı? Ateş korkusundan karnındaki yavrusunu atan keçinin oğlağı ile mutlu olan insanı görürken biz iki yüz büyükbaş hayvanın bulunduğu çiftliği yakan yaratıkların da bulunduğu bir dünyada yaşamakta, yaşamaktayız. Dileğim şudur arkadaşlar. O taze filizleri yakanların göbekten aşağıları ölür, yukarısı canlı kalır ve sürünürler. Yukarıdan yediklerini inşallah aşağıdan çıkartamazlar ve bunun ızdırabını yaşarlar. iki bin yirmi bir Y K S sonuçları bizim için ne mesaj veriyor arkadaşlar? Bir iki de bununla ilgili konuşacağım. Ben not aldım buraya. Sayısalda iki bin yirmi yılında altı yüz seksen beş bin kişi yüz seksen puanı geçerek tercih yapma hakkı kazanırken iki bin yirmi bir yılında üç yüz doksan bin kişi yüz seksen bin barajını, barajını geçti. yüz doksan bin yaklaşık kontenjanımız var. Sayısalda üç yüz öğrenci kayıp. Eşit ağırlıkta iki bin yirmi yılında dokuz yüz seksen sekiz bin öğrenci barajı geçerken iki bin yirmi bir yılında beş yüz seksen yedi bin öğrenci barajı geçmiş, yaklaşık dört yüz bin öğrenci kayıp. Aynı şey sözel için de geçerli arkadaşlar. Genel olarak toparladığımızda sınava giren öğrencilerin bir milyonu ortadan kaybolmuş, nereye gitmiş bilen yok. Burada bir eleştirim de olacak benim ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. üç yüz doksan bin barajı geçen A Y T öğrencisinden e, yaklaşık iki yüz binde kontenjan olduğunu düşündüğümüzde Tercih yapmaları durumunda her iki öğrenciden birisi üniversite sınavına yerleşecek demek. Ancak beklediği yer gelmeyecek olduğu için tercih yapmayacak olan öğrenciler de olacak. Dolayısıyla tercih yapan öğrencilerden beş öğrenciden yaklaşık üçünün bu yıl üniversite sınavına yerleşeceğini, yine de kontenjanların dolmayacağını düşünüyorum. Ben Ö S Y M çıldırmış olmalı mı derken, Aselsan'a mühendis alır gibi soru sorulur mu derken, buraları da dikkate alarak konuşmuştum arkadaşlar. Üniversitelerin yemekhaneleri çalışacak, klimaları çalışacak, hocalar derse girecek ama sınıflar boş olacak. İşin ilginç tarafı okumak isteyip de barajı aşamadığından dolayı kıl payı kaçıran yine bir sürü evladımız var. Bu noktada şunu söyleyebilirim. Mezun arkadaşlar için çok bir şey söyleyemem. Ama on ikinci sınıflar mezun kalmaktan korkmayabilirler. Ancak bu iki bin yirmi ile iki bin yirmi bir arasındaki kaybolmuş olan bir milyon kişinin önümüzdeki yılda sınava gireceğini düşündüğümüzde sınav adaylarının sayısı üç milyona dayanacaktır. Bu da bilginiz dahilinde olsun. Ee, tercihler konusuna gelince arkadaşlar, geçen yıl yirmi iki binle almış olan bir yere yaklaşık yirmi beş bininci olmuş bir öğrencinin girebileceğini düşünmekte. Bu yıl yüz bininci olmuş olan bir öğrencinin geçen yılki seksen birinci öğrencinin girmiş olduğu yere girebileceğini düşünmekteyim. Zaten tercihlerinizi yaparken arkadaşlar yüzde yirmi opsiyonlu, yani ileriden başlayarak tercih yapmaya çalışın. Puanların dönüştürülmesi de gerektiğinden dolayı kendi başınıza tercih yapmayın arkadaşlar. Mutlaka bu işin uzmanı olan sağlam bir rehberlik servisinden destek alın. Sonuç inşallah hakkınızda hayırlı bir vesileyle sonuçlanır. Görüşmek dileğiyle.